Arkadaşlar herkese merhaba.
Seya.
Hilal'in evindeyiz.
Aynen.
Niye? Çünkü Hilal hamile.
Çok kıpırdayamıyorum, yalan.
24 haftalık hamile, o yüzden videoları Hilal'in evde çekiyoruz. Evet.
Arabaları da getiririz artık.
Artık araba falan yok. Hilal'in evde artık çekiyoruz videoları. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Hilal hamile. Bir sürü etken var. O yüzden bugün böyle bir video çekmeye karar verdik.
Arada gel zaten.
Tamam.
Yani o kadar çağırdık.
Evet arkadaşlar, bir de tabii ki söylüyordunuz kaza videoları çek diye. Bugün kaza videoları çekmeyeceğiz tabii. Kaza videoları izleyeceğiz. <laughs> O biraz zor olur diye, prodüksiyon gerektirir diye kaza videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Malum biliyorsunuz ülkemizde kaza bela eksik olmuyor.
Ya gerçekten olmuyor ve hani biz bunu isteyerek yapıyoruz.
Cep telefonumuzun hayatımıza girmesinden sonra cep telefonunun çok daha fazla arttığının farkında mısın?
Hayır.
2020'de kaç kaza olmuştur sence? Ya da günde kaç kaza oluyor Türkiye'de şu an?
Abi çok olmuş.
Ortalama.
Günde 1200 attım, çok mu?
Çık.
Ne? Çık.
Çık.
2000, 4000, 3000, 3500, 3300.
Çık. İn. Çık. İn.
İlla hep bir şey vuracağız mı? 3300.
Bu şey gibi oldu. Balon patlatma videoları var ya. <laughs> Şahane Pazar'a hoş geldiniz.
<laughs>
3368.
Ne diyorsun ya?
Vallahi ya. Ben demiyorum.
Peki bir gün 69, bir gün istesem ama zaten şey vuruyor.
İstatistikler diyor. Peki bir şey diyeceğim. Bu bana mesaj mı?
<laughs> Çok iyi denk gelmiş. Çok iyi denk gelmiş.
Bu ara çok video çektik diye bunlar.
<laughs> Hayır. Abi arayı kapatıyoruz.
Abi doğuracaksın.
Öyle düşün.
Şimdi lohusalık dönemi var. Çekemeyeceğiz. Kaç ay?
Yok ya, bence ben işe de dönerim diye düşünüyorum hızlıca.
Bebekle ilk videoyu ben çekerim.
Bebekle ilk videoyu. Ya ben bebeği arabaya öyle hemen nahoş olmasın.
Yapma ya. Hiçbir şey olmaz ya. Ne olacak? Sesli Ferrari videosu çektim ya. Dur çalıştırayım bakayım ne yapacak.
Abi korkmasın.
Yok ya. Çalıştırayım mı ses? Ama korkabilir ya. Çim biçme makinesinden korkuyor.
Ya evet, o çok tatlıydı.
Kaliforniya.
Ya çok tatlıydı.
Hazırsak başlıyorum.
Başlayalım.
Böyle sertlerden mi başlayayım? Böyle büyük kazalardan mı, küçük mü?
Bence de ilk önce bir peak yapalım, ondan sonra.
Hype yapalım. Hazırsak başlıyoruz. Kazadan kıl payı kurtuldu. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? Biraz yorum da yapacağız tabii ki kazalarla ilgili. Neden olduğuna dair tahminlerimizi de söyleyeceğiz. Nasıl atlatmanız gerektiğine dair biraz tüyo da vereceğiz. Dilimizin döndüğünce. Devam edelim.
Ama şunun Allah vergisinden başka atlatılacak bir yanı yok.
Abi şimdi evet bunun... Ya şimdi burada yayanın da bak bir suçu yok abi bak. Yani kaldırım yok zaten.
Yayanın
Burada bir tarla var. Kaldırım şu arkada. Şimdi karşıya geçmesi için mecbur.
kadın geçmek için oradan ilerlemek zorunda yani.
Yani ne yapsın? Burada pick-up hızlı geliyor kankacığım. Başka bir bak başa alıyorum.
Bir dakika, bir başa alır mısın onu?
Geldi pick-up, tamam mı? Geldi.
Tamam, devam et. Orada.
Geldi. Bak. Pick-up'a bak abi. Zaten yarı emniyet şeridinden geliyor.
Bu arada
Tamam mı? Bir de hızlı geliyor abi.
yarı emniyet şeridinden gelmesi bunun birazcık çıkmasıyla alakalı diye düşünüyorum.
Bunun çıkmasının nedeni. Biz böyle futbol yorumcusu gibi acaba sadece kaza mı yorumlasak artık? Evet İlhan Hanım, haklısınız bence de.
Bence de abi.
O zaten bunu görünce bir sağa gitmiş. Buradan sonra da
Baksana adam zaten Oo, vurdu kendini.
vurdu ki.
<laughs>
Vurdu kendini, çok iyi laf değil mi? Oo, vurdu kendini.
<laughs> Anneanneme benzedim.
Abi tam babaanne lafı değil mi? Anneanne babaanne lafı. Oo, vurdu kendini. <laughs> Pick-up'a geçmiş olsun diliyoruz.
Aynen.
Burada tabii ki yüksek hızın nedeni var. Soldaki adam tam sağa bakmadan çıkmış, onun nedeni var. Yaya yolun ortasında duruyor, onun nedeni var. Ama yaya kaldırım yok diyor, orada duruyor.
Peki 8 üstünden sence hangisi suçlu? 8'de kaç kaç veriyorsun?
Kaç kaç veriyorum.
Şimdi bence yayada da bir ikilik var.
Yayada ikilik var. 6 çıkan arabada.
6 ise 8, 2 daha 6 bitti.
Olmadı.
<laughs> Olmadı.
Benim matematik zayıf kanka.
Bence 4, 2, 2. 4, 3, 2 şaka şaka. <laughs>
4-2-2 <laughs> kaç yapıyor? Biz puan ver. Puan şaka, biz yorumlayalım.
4, 2. Tamam pardon.
Teşekkürler.
<laughs> Anlıyorum.
Tünel. Ha, bu tüneli hatırlıyorum.
Biraz bana da çevir.
Bu böyle sadece sürüş videosu. Kaza yok bunda. <laughs> Oo, oo.
Wow.
Of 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 of.
En son çeken de nasibini almış.
Harbiden almış. Şimdi burada Hilal'ciğim baba o kadar hızlı geliyor ki. Sonra bayağı arabayı sağa yapıyor. Orada resmen geyik testi yapıyor.
Orada ama bir şey diyeyim, boş yere makas atıyor.
Kararsız kalıyor. İşte bak en önemli şey. Kararsız kalmayacaksın.
Aynen abi.
Bak şimdi baba hızlı geliyor. Hızlı geliyor ya. Bak şimdi geldi. Geldi. Bak hızlı geliyor ya, bak şimdi. Son anda diyor ki zaten buradan kayarak gelmiş.
Kontrolsüz güç abi o. Kararsız kalmak da evet.
Buradan kayarak gelmiş zaten.
Orada kaybetmiş kontrolü.
Burada makas atarken kaymaya başlamış.
İşte neyine makas atıyorsun orada şey gibi, tarla gibi yol.
İşte bunu geçmiş. Çekeni. Çeken de var bir. Aklında olsun. Çekeni geçmiş. Sonra zaten araba direkt bak kırbaç etkisi. Geldi kıç. Ay.
Şak.
Gerçek mermer mi bu? Belli. Böyle geldi, kırbaç etkisi tak bu tarafa vurdu. Sonra zaten bu abimiz aşırı hız ve makastan dolayı geçmiş olsun diyoruz.
Şak dedi bu.
Zaten genel olarak trafik kazalarının çok büyük sebebi aşırı hız. Neden biliyor musun kankacığım? Şimdi hızlı giderken her şey hızlı geliştiği için bütün 360 derecelik çevrende bir şeyi kaçırdığında o sana kaza olarak geri dönebiliyor. Aslında yavaş gitmemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi bu yani. Kaza yapmamak için yavaş gitmemiz. Yani kaza yapmamanın tek bir formülü var. Yavaş gitmek gerçekten. Başka hiçbir formülü yok. Yani tabii ki dikkat, şu bu kurallara uymak var ama en büyük formül hayır, normal hız kurallarına göre gitmen gerekiyor yani, daha doğrusu yavaş git derken yani hızlı gitme daha doğrusu.
Yavaş gitmek derken çok yavaş da bu arada biliyorsun tehlikeli yani. Aynen öyle. Kurallara uygun olarak.
Şöyle abi, normal hız kuralları çerçevesinde giderken bu hız kuralları tabii ki bir sürü şey öngörülerek konulmuş kurallar. Dolayısıyla o hız kuralları içinde giderseniz başınıza daha az şey gelir. Ama hızlı giderseniz her şey hızlı geliştiği için bir şeyi kaçırdığında o sana kaza olarak geri dönebiliyor. Devam ediyoruz.
İyi dedim.
Giderim. Mesela bir makas kazası daha.
Ha, oo!
Oo. Dayı
Dayı yaşıyor galiba. Yaşıyor.
yaşıyor. Ben bu videoyu eskiden izlemiştim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Verilmiş sadakası varmış ama kafayı da koymuş.
Bak. Kafayı vurmuş ama bak şimdi ne olacak?
Ne diyorsun, o arabadan böyle çıkmak verilmiş sadakası varmış.
Çıktı. Çok şans. Ve sanki kemer yokmuş gibi de ya. Değil mi?
Gibi mi?
Yok değil mi?
Takmamış. Yani o sence
Bu tamamen şans yani. Kemer bir kere arkadaşlar.
belki takmış olabilir de belki orada çıkartıyor.
Burada hani bir sosyal sorumluluk videosu çekmiyoruz ama bunlar hepimizin bilmesi gereken şeyler yani. Kemer orada arka camdan çıkabilirdi adam, öyle söyleyeyim yani. Tamamen şans bu. Milyonda bir olacak bir şans yani. Bu arada arkadaşlar siz de kaza benim başıma gelmez demeyin. İşte söylediğimiz rakamlar çok büyük rakamlar. Yani abi günde Yani günde 3368 kaza ne demek ya?
Rakam.
Yani çok büyük rakamlar bunlar hakikaten. Siz de başıma gelmez demeyin arkadaşlar. Bu kazalar küçük de olabiliyor ama büyük de olabiliyor. Büyük olduğunda da size bir şey olmazsa tabii ki öncelikle can sağlığı en önemli şey.
Can.
Ama size bir şey olmazsa da bu sefer işte arabayı servise götür falan et filan et. Böyle bir süreç başlıyor. Hem vakit kaybı hem başınız ağrıyor ediyor. Bir sürü iş çıkıyor yani devamında. Ama bu derdi ortadan kaldırmak şık diye kolay. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Yani stres yok, şık çok. Yap bakayım. Ben böyle yapıyorum ya, ses de böyle ses çıkartmaya çalışıyor, çıkartamıyor, deliriyor.
<laughs> Ya.
Geç. Neydi?
Sigortaladım. <laughs> Hatırladım, sigortaladım.
Hatırladı. Seni denedim ben, hatırlıyor musun diye.
Anladım.
Allah korusun böyle bir kaza yaşadınız diyelim. Başınızdan böyle bir olay geçti. Eğer sigortaladım.com'dan kasko ya da trafik sigortası yaptırdıysanız eğer yılda 2 kez ücretsiz çekici hakkına sahip oluyorsunuz arkadaşlar.
Temiz.
Aklınızda olsun. Biz şimdi Hilal'le oturduk tabii ki burada kim haklı kim haksız diye kazalarda konuşuyoruz. Ama siz de bu kazalarda kim haklı kim haksız diye çözümlemek istiyorsanız size güzel bir haberim var. Sigortaladım.com Instagram sayfasında kimin haklı kimin haksız olduğunu çözümlenmesini bekleyen akaryakıt ve market çeki hediyeli büyük bir yarışma var kankacığım. Sen de girebilirsin, siz de girebilirsiniz arkadaşlar. Bu yarışmayı kaçırmayın arkadaşlar. Zaten şu anda bakmıyorsanız da linkini aşağıya bırakacağım. Bir de tabii ki çok dikkatli olun. Kaza geliyorum demez. He?
Trafik canavarı olmayın. Keyfim kaçmasın.
Tamam. Devam edelim mi? Devam edelim.
Evet evet.
Güzel videolarım var senin için. Linki aşağı bırakıyorum bu arada. Yarışmaya katılın. Teşekkürler.
Bir daha açsana ya.
Açıyorum. Hilal Hanım istedi.
Çünkü bir eliyle uzattı ama belki de onu kapatma. Taktı mı takmadı mı çok merak ediyorum. Ama abi inanamıyorum.
Uf.
Parçalanmış yani.
Bir de gelip buna da vuruyor bak.
Yok, adam takmış, ben sana söyleyeyim. Takmış ki yerinden kıpırdamıyor. Öyle bir şey de kıpırdamıyor.
Kanka ama bak. Ha şimdi çıkartıyor.
Çıkartıyor. Aynen. Kafayı vurmuş kötü.
Abi bu hareketleri yapıyor olması zaten mucize şu anda. Şimdi tabii bir de burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Tabii bu araba yürümüyor ama kazayı yaptınız. Yola paralel durdunuz. O da çok sıkıntı.
Onun devamı da olabilir yani.
Tabii ki abi arkadan gelen araba.
Aynen öyle.
İlerleyen dakikalarda vardır belki, bakarız.
İşte o da takip mesafesi.
Bu arkadaşı hatırlıyorum, bunu izlemiştim. Bak bu arkadaşın şeyinden belli yani. Bir oturma pozisyonundan, direksiyon tutuşundan bir şey yapacak yani, anladın mı?
Aynen.
<laughs> Gidişinden bak. Hop hop başladı yanlamaya. Hop hop hop.
Hadi buyurun.
İşte bahsettiğim şey bu.
Çok yumuşak.
Şimdi buradan bu araba hareket ediyorsa hemen oradan çıkarması lazım arabayı. Çünkü arkadan otobanda gidiyorsun. Arkadan 120 ile araba geliyor. Ve yer ıslak.
Aynen öyle.
Bir anda karşına çıkacak. Düşünsene bir viraj dönüşü falan.
Sen söylüyor musun? Bu çok temiz şu ana kadar yani ilk dörtte en temizi buydu. Hiçbir şey olmadı ki adama.
Evet, bir daha izleyelim. Bak.
Ama iyi kullanıyor. Şöyle öyle söyleyeyim. Bence bu iyi bir şoför olmasa böyle kurtaramazdı yani.
Hissiyatı var. Hissiyatı var bak. Biraz daha belki orada kontra verse bariyerden kurtarabilirdi.
Aynen, çünkü orada direkt ters yapmış, yapmaması lazımdı. Toparlaması lazımdı da.
Nasıl, senin kontran iyi midir?
Abi ben çok mütevazı değilim bu konuda. Ben iyiyimdir. Yarışçı kızıyım, unutuyorsun.
Vay arkadaş ya. Bu arada emniyet kemeri dedik biraz önce. Otomobillerde ağır yaralanma riskini %45'e kadar azaltıyor.
Daha yüksek sanıyorum.
Kamyonetlerde 45 iyi kanka.
Yüzde.
Yani o gün şansın varsa %45'lik dilime girersen ölmedin, öyle düşün.
İyi dedin. %55'e girmemeye çalış diyorsun.
Yani şu hareketi yaparak ölmemek bence %45'e girmek <laughs> güzel bir şey yani. Şu yani.
Aynen.
Şu.
O da yüksek pozisyon olmasıyla alakalı %15'lik bir şey kurtarıyor aslında.
Kamyonetlerde de %60 tabii. Tabii.
O da iyiymiş be.
Abi lütfen. Bir de tabii arka koltuk var. Maalesef bizim ülkemizde bunun alışkanlığı yok arkadaşlar. Ama arka koltukta da mutlaka mutlaka emniyet kemeri takılmalı. Çünkü tabii ki.
Avrupa'da yasa bu arada, biliyorsun değil mi? Yani hani bizde nasıl polis seni durduruyor önde takmadığında, Avrupa'da 5 kişiysen herhangi biri takmazsa durduruyor.
Kesinlikle. Yani burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Siz mesela atıyorum 70-80 kilosunuz. O kaza esnasında kilonuzun 10 katına kadar çıkıyorsunuz. Yani 700-800 kilo olduğunuzu düşünün ve boştasınız. Hem öndekine hem kendinize zarar veriyorsunuz. Arka koltukta kemer takmak %50 yaralanma riskini azaltıyor bir kere. Kesinlikle. Bu istatistik.
Bence bunun da yasalaşması gerekiyor.
Bence de. Devam mı?
Devam ki.
Bak sadece filmlerde olmuyor mu? Bunu biliyor musun?
Ne?
Uçan araba.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, bu adam uyuyakalmış muhtemelen abi. Başka bir açıklaması olamaz bunun.
Dümdüz çünkü adaya girmiş yani. Uçan adam Sabri.
Mobesanın üstünden geçmiş.
<laughs>
Bak. Böyle bir şey olamaz abi.
Abi özür dilerim ama çok nizamlı.
Benden özür dileme, adamdan özür dile.
<laughs> Gülüyorum diye.
Abi bak bak bak.
Bak bak. Var ya o şuradaki taşlardan da almış ivmeyi.
Abi o taş da tam böyle eğimi tam uçma eğimi değil mi?
Aynen. <laughs> Aynen. Akrobasi eğimi o ya. Ay bu şaka mı?
Baba şey gibi ya. Dublörler var ya. Onlar gibi yani. Bu çok efsane bir şey zaten. Bilen bilir.
Nasıl inmiş ama keşke devamını görebilsek.
Abi devam mobese şey yapmadı orada be.
<laughs>
Kayıttan çıkmış. Herhalde bu uçma yeter.
Yani şuradaki direkte yok mu bir açı yani?
Buna çok yorum yapamayacağım. Bu uyuma. Ama böyle kaza nedenleri de çok fazla arkadaşlar. Yani sadece ülkemizde değil dünyada da öyle. Direksiyon başında uyuyakalma falan. Aslında normalde önerilen her 200 kilometrede bir ya da 2 saatte bir durup bir elinizi yüzünüzü yıkamak, biraz böyle spor hareketleri yapmak, biraz böyle kan akışını hızlandırmak.
2 saatte bir. Biraz kan dolaşımını hızlandırmak.
Doğru.
Yani mesela aynı şey yani mesela bazı arabalarda zaten 2 saatin sonunda şey yapıyor.
Dolaşım mı akış mıdır o? Evet aynen. Belki gülme.
Bir ara vermek ister misin diyor.
Uyarı veriyor. Bir mola ver diyor. Kahve logosu çıkıyor. Mola ver diyor.
Aynen. Aşk.
Biraz biliyorum arabaları.
<laughs> Olabilir.
Biraz bilirim.
Gerçekten mesela masaj seating.
Sorry.
Koltuk masajı olan şey millet <laughs> mesela araçlardaki de opsiyon olan masajlı koltuk aslında size gelsin masaj yapsın diye değil, kan dolaşımınız hızlandırsın diye.
Masaj seating. Hızlandırsın diye.
Bunu da burada kuru yemişçi olmadığımı kanıtlamak adına <laughs> alın yani 3 kuruş 5 kuruş demeyin uzun yol yapıyorsanız.
Hilal alın bu. Şimdi alın bu bilgiyi arkadaşlar, ne yaparsınız? <laughs> Bu klasik E5 makas videomuz. Ama artık eskisi kadar yok bu arada. Muhtemelen kameralardan.
Evet.
Bu işi arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Bütün dünyada kameralarla çiziyorlar. Yani İngiltere'de, ben İngiltere'de araba kullandım. Bus line denen bir şey var. Böyle sadece otobüslerin girdiği.
Aynen.
Oraya tek lastiğiniz değse bile kamera görüyor sizi.
Geçmiş olsun.
Siz daha eve gitmeden direkt ceza yolluyor. Ben bunu yaşadım yani. Londra'da otomobil kullandım. Sonra döndüğümde eve ceza gelmişti. O bus line'a değil mi? Line mı? Line ne?
Lane. Lane diye geçiyor ama aynı şey yani.
Lane, bus lane, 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 bus lane.
Bir şey değişmiyor. Lane.
Bir tekerim değdi ve eve ceza geldi. Yani bu işin dünyadaki çözümü kamerayla.
Mesela Amerika'da da biliyorsun polis kumpasta duruyor.
Kumpas eyalet mi?
Yani resmen böyle <laughs>
Kumpasın kuzey kesimlerindeki polisler
Gerçekten gizli bir noktada duruyorlar. Ama mesela işte dur yazısının olduğu yerde bir saniye boyu durmazsan direkt hop diyor ve orada mahkemelik oluyorsun yani.
basmazsan frene. O sistem de yani çok garip bir sistem. Tamam evet dikkatini falan çok toplayabiliyorsun ama şehir içinde falan gezerken sürekli stop diye bir bölge var arkadaşlar.
Bomboş oldu duruyorsun. Aynen.
Oraya geliyorsun hiçbir şey olmasın. Sabah 5 olsun mesela. Hiçbir şey yok. Kimse yok. Geliyorsun oraya durup tekrar hareket etmek zorundasın.
Bir saniye durmak zorundasın.
Ama her yerde var yani.
Aynen.
Sen Amerika'dayken tabii. Nerede?
Manhattan East Village'de.
Ben ne? Ben Kumpas'ta yaşıyorsun sandım. Tamam.
<laughs> Bu arada mesela eskiden Bağdat Caddesi'nde çok, ben orada doğdum büyüdüm.
Manhattan.
Bağdat Caddesi'nde çok fazla olurdu bu.
Ben ne bileyim. Hı.
Çok fazla ölümlü kaza oldu. Bu S virajında yanlayanlar, yarışanlar, cadde üstünde çok fazla gerçekten genç canlar çok gitti.
Evet.
En son artık kasis koymaya başladılar ve hani gerçekten neredeyse kilometre başı artık kasis var.
Yapıldı. Ve polis sayısı arttı.
Ya bu da birazcık medeniyet seviyemizi gösteriyor maalesef. Yani bu da üzücü bir şey tabii ki de.
Bazen de ama abartıyorlar o kasisleri. Yani bazen de abartılıyor.
Evet abi.
Onun bence mühendisler tarafından çizilip edilip ve dağıtımının homojen bir şekilde yapılması lazım. Böyle her yere de her şehirde koyulmaması lazım bence.
Ya 2 kilometre bir falan var caddede yani. Bize müstahak mı?
Ben de Şifa'da doğdum büyüdüm Sarıyer'de.
Bazen müstahak abi.
Bizim oradaki ölüm nedenleri farklı nedenler. <laughs> Trafik kazaları değil. Evet, devam ediyoruz. Evet, makaslarımız geliyor. Çat çat çat. Ama bir şey diyeceğim. Bunda zaten bir şey olacak. Çok belli değil mi ya?
Aynen.
Bunda eğer bu gece olmasa ertesi gece kesin olacak yani.
Kıl payı geçiyor abi.
Ya da dün gece olmuştur.
<laughs> Aynen.
Öyle bir video yani bu. Hop.
Şu an artık olmaması gereken bir noktadasın. Her yer kırmızı artık yani.
Tabi burada artık zaten makas atmak için de atıyor biraz.
Herkes duruyor.
Bak.
Aa, burayı boş gördü. Şimdi bir şey yapacak kesin.
Bayağı uzun girdi.
Hoppa. Girmedi.
Yani bunu mesela oyunda yap kral.
Aa, bu ne?
E bunda kaza yok. Nerede oğlum kaza?
Yapmadı lan.
Yok bu sadece ya.
Boşa mı izledik be?
Bu sadece makas videosu ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bu videoda değil de ertesi akşam kaza yapmış bulurum.
Aynen aynen. <laughs>
Şu an bu videoda yok. Yani evet arkadaşlar, makasta şöyle bir durum var. Sıkıntı şu makas işinde. Bu bir oyun değil. Çıktın abi E5'e, makas atarak gidiyorsun. Kendine bir şey olmadı. Yandaki arabaya çarptın. O yandaki arabada bir tane bebek var. Ne yapacaksın abi? Bebek olmasın, insan var 3-4 tane. %100 insan var zaten bir tane. Yani ona canına bir şey yaptın. Bacakları sakat kaldı. O oldu bu oldu. Bunun vebalini ödeyemezsin abi. Oradaki aldığın 10 saniyelik zevki bütün hayatın boyunca ödersin. O yüzden makas atmayalım.
Abi böyle bir sürüşte ki sadece kendi kontrolüne güvenemezsin. Yani yanındaki bir anda sola kırdı.
360 derecelik bir tehlike.
Hadi bakalım geçmiş olsun yani.
Kesinlikle. Makas oyunu da zevkli. Aç abi oyunda istediğin kadar makas at. Devam mıyız?
Ya da Polat Alemdar gibi boş yolda. <laughs>
Dendere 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 den.
Ya nesi ya Allah aşkına ya. Hadi oradan.
Beğeniyor arkadaşlar. Biz komple Kurtlar Vadisi izleyicisiyiz.
Arkadaşlar beğeniyor bence. Tamam da yani dört şeridi birden kendi başına.
Allah Allah. Burada gülücük falan. Dur bak.
Hadi buyurun.
Ha bu çok iyi. Bunu izlemiştim ben. Bak. Bak şimdi. Bir dakika. Ne olacak sence? Devamında ne olacak sence? Bak çok güzel yerde durdurdum. Ne olacak sence devamında?
Nasıl devamında olan olmuşsa araba üstü kalacak, kendi devam edecek değil mi?
Ulan aferin mi?
E oğlum başka bir şey olamaz burada yani.
Ya yükü bıraktı. Yükü bıraktı.
<laughs> Sırtındaki <laughs> koşuyor. Sırtındaki yüklerden kurtuldu.
Burada tabii ki arkadaşlar havaleli olan kamyonların çok daha kontrollü, çok daha yavaş, çok daha dikkatli gitmesi lazım. Özellikle virajlarda yani. Üstünde yük var. Viraja böyle girersen abi.
Peki bu yükün koyun hani mesela atıyorum bir limiti bir şey yok mu? Çünkü gerçekten yolda görüyoruz.
Ben karayollarından mıyım yani? Ne bileyim, yükün limiti vardır tabii ki.
Ne bileyim arabacısın bil abi.
Heh, geldi. Kara bir saniye.
Ulan bak.
Şu an gelen bilgiye göre 2 dingilli kamyonların 11-20 ton arası taşıma kapasiteleri varmış.
Okey.
3 dingilli kamyonlar 21-24 ton arası taşıma yapabiliyorlarmış. 4 dingilli kamyonlarda 32-38 ton arası. Artık siz kontrolünü yaparsınız bunu yani yollarda giderken.
Tamamdır. Ben gözümle tartarım onu.
Baktın 2 dingilli, hemen abi dersin sen bir...
Hayatta anlamam biliyor musun? Dingil mingil. Anlarım tabii de. <laughs> Dört dingilli de çok da bulamazsın ha.
Ya bir tane kaza vardı, onu koyabilir miyiz ya? Amca çıkıyor traktörle. Traktörün önüne çakıyorlar. Sonra amca çıkıp yürüyerek devam ediyor hayatına.
<laughs> Gerçekten.
Onu bulabilir miyiz lütfen? İzleyelim onu. Hilal'e izletmem lazım onu. Hemen açıyorum. Telefondan da izleyebiliriz. Hilal'cim bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Elini çek.
Elimi çektim. Oo.
Ne diyorsun? Sağlı sollu girdi.
Bu ne biliyor musun işte? Bu makas değil mesela. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sağdan sollama.
Ben bunu bir öne alsana ya. Bir öne al, öne al.
Sağdan sollanmaz abi. Bak şimdi. Geliyorsun bak. Çünkü trafiğin akışı bu yönde. Yani adam, sen sollayacaksan adamı, adam sol, yani sollamak zaten adı üstünde.
Sollamak zaten sol adı üstünde.
O yüzden adam soluna fokuslanıyor. Zaten orta şeridin adam ilk şeritten gidiyor. Orta şeritten de değil. Yandaki tahliye şeridi. Bak şimdi.
Ağzına...
Geldi. Kral ne yapıyorsun?
Ama bu cahil. Bu kör kütük cahil.
Ne yapıyorsun? Bu sağa girecekmiş bu arada. Avrupa'da bununla ilgili çok sert yasalar var. Yani sağa gireceksen bayağı o sağ şeride bayağı önceden gelmen lazım. Ama babacığım ne yaptın ya? Neyse inşallah.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu arada Türkiye'de de o sağ şeride bayağı önceden girme kanunu keşke olsa.
Keşke.
Yani çünkü diye ana yol tali yola girecek var da uygulanmıyor abi.
Var zaten. Hayır, var zaten kanun, ona kimse uymuyor. Evet. Adam geliyor, en önden geliyor.
Ana yoldan tali yola bam diye giriyor.
Hazır mıyız? Dur şunu izlettireyim hele, ver ya. Sesi kıstım kıstım. Bak.
Açsak neydik be?
Geliyor.
<laughs> Kapıda.
Geliyor. Evet.
Ama amca büyük haksız yani. Oh! <laughs>
Sen bunu izlemedin mi? Amca çok iyi değil mi? Çıkıyor sonra hiçbir şey yokmuş gibi. Ama var ya, bu amcanın verilmiş sadakası, serveti varmış yani verilmiş.
Abi hakikaten ayak parmak ucundan geçmiş yani.
Müthiş bak, pati çeke çeke çıkıyor zaten buradan ilk. Tamam mı? Çıkıyor. Onu da görüyor. Abi çok iyi.
Abi burada her şey karşılıklı ya. Burada bütün hatalar karşılıklı yani.
Çok iyi.
Amca haksız, sürücü haksız, araba haksız.
Çok iyi ya.
Can arıyoruz.
Sizin için de bir nostalji olmuş oldu. Devam ediyoruz.
Nereden biliyorsun?
Oo, burada bu neydi?
Ne oldu be öyle?
Kanka uçak kazası bu. Araba kazası değil bu, uçak kazası. Bak bu ama belli abi ölümlü kaza oldu ya.
Abi yapboz gibi parçaladı. Şaka mı bu?
Çok kötü. Çok kötü be.
Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Zemin ıslak abi. Yani burada adam frene basıp kızaklamış araba resmen. Yani frene dokunduğu anda o da zaten.
Neyin ama işte neyine güvenip o kadar hızlı yapıyorsun yani.
Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Otomobildeki ağırlık transferi en önemli şey. Yani bir şey ver bana abi, ağırlık transferini göstereyim. Şimdi kanka bak düşün, zemin ıslak, tamam mı? Islak olmasa bile ama ıslakta bu çok daha fazla etki ediyor. Şimdi otomobil böyle gidiyor. Aa, su da güzel geldi ha. Bak şimdi. Ağırlık %50 %50, tamam mı?
Ağırlık verecek.
Frene bastın.
Ele bak tartı gibi.
Ne oldu? %70-80, %20-30. Şimdi otomobil sürtünmeyle giden bir şey olduğu için arka lastiklerdeki sürtünme fren esnasında azalıyor. Frene daha çok bastım bak neredeyse hiç sürtünme kalmıyor. Ne oluyor? Otomobil kaymaya başlıyor.
Bir de yer ıslak olunca gazda da tam tersi.
Gazda bile böyle bu. Yani çok ıslak zemin, tabii çok kaygan zeminde, ıslak demeyeyim de kaygan zeminde gazda da tam tersi oluyor. Ama frende çok daha fazla oluyor. Yani mesela burada adam frene dokunmuş abi, zaten araba başlamış kaymaya. Ondan sonra zaten geçmiş olsun.
Geçmişler olsun.
O yüzden ani böyle özellikle kaygan zeminlerde kar, buz, ıslak gibi çok sert ani frenlerden kaçınmak lazım. Bunun da tek yöntemi yavaş gitmek.
Çok kötü be abi.
Teşekkürler. Evet, devam ediyoruz. Neredeyiz abi? Şuradayız.
Kaçırdım. Ha.
Güzel, yeni yağmur yağmış. Sonrasında güneş açmış. Abim.
Bu smooth. Bu sana söyleyeyim.
Bu biraz hızlı geliyor viraja ve ne yapıyor? Virajın içinde frene basmak zorunda kalıyor. Virajın içinde frene basıyor, tak araba geliyor.
Basarsan geçmiş olsun.
Virajın içinde frene basmamak için ne yapmamız lazım arkadaşlar?
Önden fren.
Viraja yavaş girmemiz lazım. Yani yavaş gir, hızlı çık. Virajın tek bir kuralı var. Yavaş gel, ver abi arabamı.
<laughs>
Ver. Yavaş girdik, geldik. Virajdan önce yavaşladık. Sonra virajı döndük. Sonra virajın çıkışına doğru hızlanabiliriz. Yavaş gir, hızlı çık. Yavaş gir, hızlı çık. Teşekkürler.
Mesela bazı durumlarda ister istemez ben bu kuralı çocukluğumdan beri biliyorum.
Hı hı.
Bazen bazı durumlarda yapmak zorunda kalıyorsun ya. Yani elin şey yapmadan.
Evet, mecbur. Bazen dalıyorsun, hızlı geliyorsun viraja.
Abi babamla araba kullanmaktan nefret ediyorum. Ya inanamazsın.
Tabii şimdi adam yarışta ettiği için o kuralları çok daha iyi biliyor.
Abi bağırmaya başlıyor. Niye basıyorsun gaza basacağım falan. Abi dedim bir sal ya. <laughs> Beni bir sal yani.
Beni bir sal. Ya burada tabii ki viraja da hızlı gelirseniz mecburen viraj içinde fren yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Ama mümkün mertebe öncesinde yapmanız hayati bir önem taşıyor yani.
En doğrusu. Evet. Bu abiyi tekrar izleyelim. Geldi. Geldi.
Bak hop kaybetti.
Hızlı. Hop. Kötü.
Ona bir değdi. İyi bak başkasına da değmemiş ha.
O adamlar kurtarmış. Şimdi neredeyiz? Şuradayız. Bu köy. Of.
İşte bak. <clears throat> İşte bu makas yani.
Evet.
Yandakini kontrol edemiyorsun abi. Kendine çok güvensen de.
Burası bizim ülke ha kesin değil mi? Evet. Köprüden.
Köprü gibi, Osman Gazi gibi.
Evet, sanki köprü gibi. Düşün abi bak, bizim ülkede 983 bin trafik kazası olmuş 2020 yılında. Bunun 150 bini ölümlü yaralanmalı.
Abi çok acı ya.
Çok.
Acaba diğer ülkelerde nasıl? Mesela hani
Orada da var. Orada araba çok zaten. O araba çok olduğu için Almanya'da falan filan bizden fazla olabilir yani.
Almanya'da zaten hala öyle limitless mı asfaltlar?
Tabii tabii. Limitsiz hala bölgeler var. Bayağı var yani. Bak şimdi burada.
Şuradayız.
Bak küçücük araba dersin. Corsa. Bak şimdi.
Oğlum o küçük boyuyla neler yap...
Bak şimdi. Bak.
Oo! Ne diyorsun? Gitti. <laughs> Gitti.
Bu kadar büyük tepkiler vereceğim şey daha önce çekerdim o arabamda.
<laughs>
Gitti, gitti, gitti.
Şaka mı bu?
Bak bak bak.
Bit kadar şey.
Tabii. Abi bu işin küçüğü büyüğü yok kankacığım ya.
Abi çok korkunç.
Kaza bu.
Bir de hala geri geri zorluyor kendini.
Başladı mı kaymaya? Başladı mı kaymaya geçmiş olsun. Attı adam aşağıya. Adam bir de tabii tabii.
Yazık, adam iyi şoför olduğu için patladı ha.
Bir de akaryakıt falan herhalde şeyi.
Yazık günah, adam sağ mı çıktı acaba?
Bence sağ çıkmıştır ya.
Evet. Direkt kabin duruyor sapasağlam da. Yazık günah ya. Abi adamı düşünsene içinde ne yaşadığını.
Ha bir de Allah'tan içinde yakıt makıt şey patlayıcı şey yok yani, akaryakıt yok.
Aynen, bir şey yokmuş.
Evet, çok enteresan bir kaza izleyeceğiz şimdi. Hazır mısın? Uzun bir kaza izleyeceğiz.
Uzun bir kaza.
İnanamayacaksın. Evet.
Abi işte karlı havada da bakma.
Şimdi arkadaşlar burada da ne devreye giriyor? Tabii ki işte yüksek sürat şu bu dedik. En önemli şeylerden bir tanesi takip mesafesi. Şimdi izleyelim, öyle yorum yapacağım. Bak şimdi. Önde küçük bir kaza oldu abi. Başladı kaza. Şimdi arkadan gelenler bak. Bir tanesi kaçtı aradan. Geliyor.
Duruyorlar.
Şimdi artık zincirlemeye dönmeye başlıyor yavaş yavaş, zincirleme kazaya. Oralar karışıyor ve arkalar bak. Orada aradan kaçanlar var. Adam yürüyor orada bir tane.
Artık çıkmış kaçıyor da çok yanlış bir hareket o.
Babacım niye yürüyorsun? Bak şimdi geliyorlar.
Durduruyor falan.
Vaktim var değil mi? Bu çünkü uzun bir kaza. Bak.
Ana! Burada duran... Oo! Büyüyor lan bu, yumuşak başladı. Bunlar nereye gidiyor?
Onlar orada duramıyor, oraya gidiyor işte. Tarlaya gidiyor adam. Ne yapacak abi?
Bunlar bak, bazıları bilinçli gidiyor.
Tabii kaçıyorlar çünkü anlıyor arkadan gelecek çünkü.
Bazıları şey yaparken kaçıyor.
Bak geliyor. Mermi gibi saplanıyor bak. Geldikçe geliyor.
Şaka mı bu? <laughs> Bu şaka gibi bir şey.
Ya. Evet, gördüğünüz gibi zincirleme kaza.
Geçin atladı.
Zincirleme kazanın asıl nedeni arkadaşlar tabii ki takip mesafesi.
Bu ama benim gördüğüm en zincirlisi.
Ya takip mesafesinin normalde hızın yarısı kadar metre olması lazım.
Aynen.
Yani 90'la gidiyorken 45 metre.
45 metre bırakacaksın.
Ama ben bunu hiçbir zaman hesaplayamıyorum. Bunun çok kolay bir yöntemi var abi. Hemen anlatayım sana. Size de anlatayım arkadaşlar.
2 saniye kuralı değil mi?
2 saniye kuralı ama bu kuru zeminde 2 saniye. Nasıl 2 saniye olacak? Önünüze bir araç var. Gidiyor. Herhangi bir direkten geçti, bir çöp kovasının yanından geçti, bir şeyden geçti. Orayı kerteriz alıyorsunuz.
Ne alıyorsun?
Geçti. Kerteriz.
Ne demek o?
Abi bilmiyor musunuz ya?
Kerterizi bilmiyorum abi. Şimdi kerteriz nedir?
Aşağı yazabilir miyiz Uğurcan'cığım? Kerteriz nedir? Hilal oradan videodan bakarsın.
Söyle ya. Ölçüm alıyorsun kendine.
Kıstas da değil aslında. Ölçü gibi. Evet. Yani onu baz alıyorsun kendine. Baz aldım direği. Bu araba direğin yanından geçti. Sen 1001, 1002 diye saydın. Aynı direğin yanından geçtin. Doğru takip mesafesindesin. 2 saniye. 1001, 1002.
Anladım. Ben de mesela onu bir Mississippi, iki Mississippi diye yapıyorum.
Islak zeminde 3 saniye. Ne?
Bir Mississippi, iki Mississippi.
Ya ben Mississippi'yi bilmediğim için. Mississippi.
Mississippi bilmediği için.
Mississippi. Ama ıslak zeminde 3 saniye. Hatta yağmur yeni yağmaya başladığında 4 saniye. Yağmur biraz yağdı, yolu temizledi, tekrar 3 saniye düşürebilirsiniz.
Ay, aynen.
Yağmur yeni yağdığında çok kayıp. Karlı zeminde 8 saniye falan arkadaşlar.
Kaygan çok kötü.
Bayağı açmanız lazım takip mesafesini. Yoksa işte gördüğünüz üzere maalesef
Bu kaza gibi. Ülkemizde de en dikkat edilmeyen şey takip mesafesi. Ve artık takip mesafesiyle gidemiyorsun çünkü insan gibi gitmek istediğinde biri bir makas atıp giriyor araya.
araya giriyorlar, evet.
Ya cruise kontrol kullanılmıyor be bu ülkede. Kullanılamıyor yani.
Yani hep bu arada bizim ülkemizden örnek veriyoruz. Burada yaşıyoruz. Biz de trafikteki dertlerimizi söylüyoruz ki sizin de bizde aynıdır dertleriniz diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Ya umarım yapanlar değil, müzdarip olanlar izliyordur kızdım.
Bence lütfen bizim arkadaşlarımız hep müzdarip olanlar izliyorlar. Devam ediyoruz. Bir de bu efsane oldu bu ara.
Ben bunu bilmiyorum.
Bayağı bir düştü sağa sola. Bak izle. Bak şimdi.
Abla navigasyona bakıyor. Sesi kapa sesi.
Bak hop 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 hop.
Elini tutuyor.
Güzel topladı çocuk. Araba Quattro. Şurada yazıyor zaten Quattro.
Bir daha bir şey yapsana.
4 çeker. Tamam, 4 çekerin de etkisi vardır ama çocuk güzel topladı. Şimdi burada şöyle sürdüğü için aslında bak sonrasında niye hep iki elle tutunuyoruz direksiyonu? İki ele mecbur döndü. Aslında hep iki elle tutması lazım ama gene direksiyonu iyiymiş adamın yani.
Aynen öyle. Bu arada asıl pozisyon biliyorsun 9'u çeyrek geçe.
Çok geçmiş olsun. Böyle abi yani orada hep 9 çeyrek geçe tutsa baştan tabii.
Böyle. Şöyle böyle değil, böyle tutacaksın abi.
Frene basmadım diyor. Frene bassa evet hakikaten orada başlardı dönmeye.
Patlardı.
Geçmiş olsun hanımefendi, size de geçmiş olsun.
Kamera da çekti.
Arkadaşım sana da geçmiş olsun.
Çok geçmişler olsun.
Vallahi ama yani hem iyi şoför, arabanın quattro olmasının etkisi var tabii ki ama çocuk hissiyatlı çocukmuş belli yani.
İyi şoförmüş.
Güzel kontraları güzel verdi.
Bu da bayılıyor hissiyatlı demeye. Viraja hızla girme, asfalt yanındaki kuma teker kaptırma.
<laughs> Güzel başlık.
<laughs> Hop.
Bak geldi. Buraya hızlı girdi. Şuradaki şeye kaptırdı lastiği. Toprağa.
Ha.
Ondan sonra davay davay diyor işte. Niye?
İşte yani baktığın zaman aslında hepsinin sebepleri neredeyse aynı.
Niye? Yani yayaların neden olduğu kazalar da var. Yayalar da aslında bilinçli bir şekilde hareket etmeli. Sokağa çıktığı andan itibaren.
Onların da bir trafik kuralına uyması gerekiyor ya.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Tabii ki sürücülerin de yayalara ekstra dikkat etmesi gerekiyor.
Mesela memlekette şeyi çok seviyorlar. Kaldırımdan değil, kaldırımın yanında yoldan yürümek.
Evet.
Dümdüz hiçbir kurala uymadan geçmek. Yani yaya geçidi zaten şoförlerden de problem ama hani yaya geçidini kullanmamak. Yaya geçidi 15 metre ileride, 15 metre yürümüyor, dümdüz geçiyor.
Şimdi bizde maalesef o çizgileri bazı insanlar normal yola çekilmiş çizgiler zannediyor. Onlar yaya geçidi ve ayağınızı attığınızda tabii ki durulması gerekiyor.
Durulması gerekiyor.
Hatta ayağınızı atmadan önce.
Ha bir dakika, bir tane şeyin vardı haberlerin, o değil. Ha haberler.
Bak bunu izledin mi? Çok iyi bu.
Abi ya rezalet.
Yaya geçidinde yaya varsa öncelik vermeleri gerekiyor. Bekliyoruz. Hala yer veren yok. Bekliyoruz.
Zaten yolun kenarına da arabalar park etmiş. Bir şerit bitmiş. Adam orada değildi. Bak bir de ona korna çalıyor abi durdu diye.
Abi şu çok iyi bak. Abilerin tepki çok iyi bak.
Hop vurdu. <laughs>
Ve kaza oldu deyip abi devam ediyor. Hiç şey bakmıyor abi yani. Bir şey oldu mu adama falan hiç. Bak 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 bak.
Ve bak belediye otobüsü o korna çalan.
Bak.
Al otobüste de takip mesafesi.
Bak.
Kazaya sebep oluyordum.
Dum mu? Abi oldu.
Oluyordum. <laughs> Oldun.
Ya adamlar haklı bu arada. Adam karşıdan karşıya geçecek. Oradaki minibüsün şoförü de adam gayet nazik bir şekilde yol veriyor. Ama otobüste tabii ki takip mesafesini korumadığı için, ama şehir içinde de takip mesafesini korumak mümkün değil ki abi artık.
Duruyor.
Biraz zaten takip mesafesini korusan arkadan taciz ediyorlar. Dı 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 dı, git devam et diye. O zaman Hilal Hanım çok teşekkür ediyoruz bizi evinizde ağırladığınız için. Bir ev turu yapalım mı?
Aa ne demek, ne zaman ise. <laughs> Hadi bakalım. Yapalım.
Yapmayalım mı?
Yap.
Aa şey uyudu. Ya evi böyle arkadaşlar. Güzel tatlı 1+1 evi var. Şu an tabii çocuk heyecanı falan biraz dağınık. Ondan sonra ha, mis gibi ev arkadaşlar.
Nesi dağınık bir mis gibi. Allah Allah.
Çocuk heyecanı falan ama mis gibi ev. <laughs> Videoyu izlediğiniz için bu dakikaya kadar çok teşekkür ederiz. Sigortaladım.com'un yarışmasına katılmak isterseniz arkadaşlar aşağıda siz de bu kazaları yorumlamak, değerlendirmek, kim haklı kim haksız karar vermek isterseniz aşağıya link bırakıyoruz. Oradan linkten yarışmaya katılabilirsiniz. Dediğimiz gibi hem akaryakıt hem de market hediyesi var. Bu arada bu video hoşunuza gittiyse, böyle kaza videoları hoşunuza gittiyse bunu bir seri haline getirebiliriz. Tamamen her şey size bağlı. Sizin yorumlarınızla biliyorsunuz hareket ediyoruz. Yorumlara yazarsanız eğer videolar devam etsin diye, hatta ben sabit bir yorum da yaparım devam etsin mi etmesin mi diye. Siz karar verin. Böyle şeyler yaparız yani. Beğendiyseniz videoyu devam etmesini istiyorsanız lütfen yazın. Devam ettiririz yani bu videoları da. Hatta siz de böyle değişik kaza videoları varsa atabilirsiniz bize. YouTube yorumlarına link olarak yapıştırabilirsiniz. Biz de oradan bulur çekeriz.
Biz de oradan çalarız.
Teşekkürler.
Gençler, arkadaşlar. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, üye olmayı, <laughs> üye değildi neydi? Abone.
Doğan Kabak Derneğimize üye olmayı.
<laughs> Abone olmayı, izlemesini izlediğiniz arkadaşlar, izlemesini istediğiniz arkadaşlara da göndermeyi unutmayın.
Kayıttan çıktı. Aa.
Aa! Pili bitti be, yazık.
Terbiyesi. <laughs> Çocuğun pili bitmiş.
Çocuğa bir yedek pil alaydın. <laughs>
Yedek pilimiz var. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Salla bakayım arkadaşlar, salla. Geldi.
Yeter. Yeter. Hadi yeter. Geç yerine. <laughs>
Korktum.
Hadi tamam hadi.